Üç buçuk yıldır İşnet'teyim. Benimle birlikte kurulan ve bebeğim gibi büyüttüğüm Gelir Güvence Departmanı'nda yer alıyorum. Ee, sadece gelir güvence alanında değil, şirkette veriye dayanan her işte görev almaya çalışıyorum. Özellikle R P A süreçleri, raporlama gibi süreçlerde. Ee, bu şekilde de hem kendimi yeniliyor hem de geliştiriyorum. İşnet'te beni en mutlu eden şey kesinlikle çalışana verilen değer. Ben pandemi döneminde uzaktan işe başlamış olmama rağmen herkesten çok destek gördüm ve İşnet'e çok hızlı adapte olabildim. Ee, işe başladıktan iki ay sonra doğum günümdü ve genel müdürümüzün hiç beklemediğim anda beni araması beni çok mutlu etmişti ve kendimi çok değerli hissettirmişti. İşnet benim için güzel insanlar topluluğu kısaca. Ee, bunu açmak gerekirse e, biz çok sosyal bir şirketiz. Çok güzel kulüplerimiz var ve birlikte çok güzel vakitler geçiriyoruz. Ee, çok yenilikçi bir şirketiz. Teknolojiyi yakından takip ediyoruz ve eğitimlerle kendimizi sürekli geliştirmeye çalışıyoruz. Son olarak da insan ilişkileri çok güçlü bir şirketiz. E, çok güzel dostluklarımız var. Bu da bizi şirkete bağlılığımızı arttırıyor ve adaptasyonumuzu kolaylaştırıyor. İşnet'te çok güzel kulüplerimiz var. Bunlardan bir tanesi kürek kulübümüz. Ben İşnet'le birlikte kürek çekmeye başladım. Ve arkadaşlarımızla bir gün bir cesaret altı kilometrelik bir mesafede e, kürek çekip bir adaya ulaştık. Bu bizim için unutulmaz bir andı. E, onun dışında bu sene İşnet'i kürek yarışlarına da temsil ettik. Bu da bizim için gurur verici bir andı.